Hiçbir şey gelmiyor içimden. Gerçekten hiçbir şey gelmiyor. Depremin olduğu günden bugüne sürekli uyuyorum. Kalktığım her dakikada sinirliyim. Yani doksan dokuz depreminden sonra hiçbir şey yapılmamış olmasına sinirliyim. Bu kadar insanların çaresiz kalmasına sinirliyim. Devletin yardımda bu kadar gecikmiş olmasına sinirliyim. Her şey sinirlendiriyor beni şu sıra. Eminim birçok insan da böyledir. Kolumu kaldıracak enerji seviyesinde bile değilim. Deprem olduğu ilk andan beri böyle bu arada. Depremin tam olduğu sırada hani böyle bir şeyleri düzene koyma hevesiyle video falan yapıyordum. Arkadaş girdi içeri. Onun ailesi falan Adana'da oturuyordu. Dedi abi deprem olmuş. Dedim herhalde normal, hani beş nokta bilmem kaçlık depremler oluyor ya, onlardan biridir falan zannettim. yedi nokta sekiz dedi. Böyle bir insanın içinden hani kan çekilir ya, böyle ne oluyor lan falan der birdenbire. Nerede dedim, işte Maraş, Hatay, Matay, yani bir sürü yerde olmuş. Açtım Ekşi Sözlüğü, şuraya buraya baktım, hani Twitter'a baktım. İlk dakikadan itibaren böyle insanlar harbiden de hani kafa yemiş gibi sağa sola kaçıyorlardı. Deprem anından görüntüler falan vardı ama daha felaketinin geleceğini de bekliyordum. Güneş doğmaya bir başladı zaten. Ondan sonrasını herkes biliyor. Uyuyacaktım, uyuyamadım. Saatler birbirine girdi. Sonrasındaki olaylar daha da sinirlendirmeye başladı beni. Herkes öyle zannedersem. Herkes inanılmaz öfkeli, inanılmaz üzgün. Ben artık üzülmeyi bile unuttum. Bütün üzüntümü sinirle geçiştiriyorum. Bir de hiçbir şey yapamıyor olmak, ufacık bir şeye bile faydam yokmuş gibi hissediyorum ki ne yapabilirim sahiden? Bağış toplayanları görüyorum. İnanılmaz emek var işin içinde, farkındayım. Ama diyorum ki bu böyle mi olmalıydı? Ulan yirmi dört sene vardı önümüzde ya. yirmi dört sene. Ben doksan dokuz depremini de yaşadım ve İstanbul'daydım. Aynısı, hatta daha felaket bir hali oldu ya. Ulan yirmi dört senede hiç mi hazırlık olmaz ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Bu düşünme konusunda bile çaresiz hissediyorum. Oturuyorum yani, yataktan çıktığım çok nadiran var. Kafama sahip çıkamıyorum onda da. Her şeyi düşünüyor. Bugünü düşünüyor, geleceği düşünüyor. Oradaki insanların çaresizliğini düşünüyor defalarca. Ulan bir de bir ton saçma sapan haber geliyor. Yardımlara engel olmaya çalışanlar var. Saçma sapan haber, haber yapan haberciler var. Ya diyorum bu, bu nasıl bir cehennem? Böyle bir şey nasıl olabiliyor diyorum her seferinde. Ya normalde şaşırmamam lazım ama şaşırtıyorlar. Vallahi şaşırtıyorlar. Hani kötülüğün bir sonraki boyutu ne acaba? Daha kötü ne olabilir diyorum. Ama her seferinde daha kötü bir şey buluyorlar. Aklınıza nasıl sahip çıkıyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Delirmenin bir önceki aşamasında gibi hissediyorum kendimi. Keşke o saçma sapan tartışmalar olsa. Ne bileyim, futbol konuşsak gün boyu da bunlar olmasa. Bilmiyorum, normalde pek konuşasım yoktu. Ama bir şeyler söylemek de istedim. Öyle çok da uzun bir şeyler söylemek istemiyorum. Hani daha ne söyleyebilirim? Sinirliyim zaten. Hani söyleyeceğim her şey saçma sapan bir noktaya gidebilir. Yumruklayasım var abi her şeyi. Ve bu çaresizliği yani. Kendim çaresiz duruma düştüğüm zaman da kendime bu kadar acımasız ve sinirli oluyorum. Bu kadar büyük bir çaresizlik içinde de bilmiyorum. Sesimi de doğru dürüst <laughs> kontrol edemiyorum. Böyle arada böyle saçma sapan gülüşler falan da oluyor. Ne bileyim ya. Of.
Kendinize iyi bakın. Öyle. İki kelam etmek istedim. Sadece bu. Umarım düzelir. İnancım yok bu arada düzeleceğine. Hiçbir şey, hiçbir şey düzelmeyecek bence. Sıfır inançla güle güle diyebiliyorum sadece. Görüşürüz.